Anlaşılmayacak gibi mi? Seslerini Sağır Sultan bile duymuştu.
Bakın.
E, kendilerini göstermeye çalışıyorlar.
Evet baba.
Kime?
Ama
Gençken obabaşı bile seçilmiştim.
Tamam ulan kes.
Abi.
Sen ne biçim insansın?
Başka bir sorunuz var mı?
Size ne zamandır çelik çomak dersi vermemiştim.
Yürü git lan.
<laughs>
Aman Allah'ım.
Abi yağmur yağıyor.
Vay be.
Yok canım. Buluta baksanıza. Birkaç damla atıp geçer. Yaz yağmuru bu. Geçer şimdi.
Şimdiye kadar çoktan durması gerekiyordu.
Öyleymiş tamam.
Görmüyor musun Akın? Hava mü...
Ah bir konuşabilsem.
Münasebetine takıldık.
Bu ne bu deniyor mu?
Ona hava muhalefeti denir.
Allah Allah.
Hava muhasebetine takıldık.
Hava muhalefeti Kamil.
Sen ne gerizekalısın?
Ta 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 ta.
Dur oğlum dur.
Ee?
Of.
Rafadan tayfayız biz.
Hep yerinde keyfimiz.
Her durumda bir oğlu.
Ay Ahmet düşeceğim. Ah, Ahmet.
Ha, o, o. Haydi haydi Rafadan. Kamp başlıyor birazdan. Haydi haydi Rafadan. Kamp başlıyor birazdan.
Sen neye baktın?
Kamil ne yapıyorsun öyle?
Ananı arıyor.
Çadırdayken bir şey yaklaşırsa haber verecekmiş.
Neymiş ya?
Kampta bizden habersiz kuş uçamayacak.
Niye lan niye?
Duyan da dağın başındayız sanacak.
Adam haklı.
Öyle deme Hayri. Yaban hayatını da unutmamak gerek.
Tamam tamam.
Tamam tamam.
Çantada ayran da olacaktı. E, e, çanta nerede?
Anan aldı.
Ha? Ha? Şimdi gidip çantayı alamayacak mıyız?
Yok. Konuş artık.
Ee, ne diyorsun Hayri abi?
Ee, Ne diyeceğim Akın?
Allah belanızı versin.
E çocuklar, nasıl geçti ilk kamp günü?
Aslında kamp için neler yapılması gerektiğini yerinde öğrenmiş olduk.
Bak sen paşama ya.
Evet.
Şimdi gerçek bir kampa hazır sayılır mıyız?
Yok ya ne alakası var?
Yani birlikte kampa gidiyor muyuz abi?
Gidiyoruz tabii ama orada abi demek yok.
Ne diyeyim? Mahmut mu diyeyim?
Arkadaş, vapur bile bu kadar gürültü yapmıyor.
Öyle karışık yazmışsın ki harfler halay çekiyor. El yazısı değil, halay yazısı mübarek.
Tamam ulan kes.
Aa, e, bu, bu domates konservesi canım. Aa, hoş geldin Akın.
Hoş bulduk.
Nerede kaldınız arkadaş? Sizi beklerken ağaç oldum ağaç.
Aa, sağ.
Nerede kaldınız arkadaş? Sizi beklerken ağaç oldum ağaç.
Aa sahi mi? Meyve de verdin mi bari?
Kamil'in.